Üzerlik tohumu yağının faydaları. Üzerlik tohumu yağı diğer şifalı yağlar gibi vücudumuza pek çok faydası olan yağlardan bir tanesi. İçerisinde bulunan yağ miktarı çörek otu, keten tohumu veya susam tohumu ile kıyaslandığında çok çok düşüktür. Piyasada satılan gerçek üzerlik tohumu yağlarının fiyatlarının çok yüksek olmasının nedeni de budur. Az miktar üzerlik tohumu yağı için çok yüksek miktarlarda üzerlik tohumunun sıkılması gerektiğinden piyasada bu şekilde üzerlik yağının çok fazla olmaması doğaldır. Şimdi gelelim üzerlik tohumu yağının faydalarına. Üzerlik yağı vücuda hararet vericidir. Dimağ çevresindeki tabakaların tıkanıklığını açar, burundan damlatıldığı zaman ağrı ve sızıyı giderir. Üzerlik cilde sürülüp ovuşturulduğu zaman felç, yüz felci ve sara hastalıklarına karşı faydalı olabilir. Omurgalar üzerine sürüldüğünde his ve harareti kuvvetlendirir, sinirlerde, bağlarda meydana gelen ağrıları çözer. Soğuk özellikli mafsal ağrılarına, siyatik, uyuşukluk ve titremeye karşı da faydalıdır. Üzerlik yağı ile lavman yapılırsa, soğuk özellikli böbrekleri ısıtır, soğuk özellikli siyatik hastalığına, uyuşukluğa ve titremeye karşı da faydalıdır. Sürülen yerdeki ağrıları hafifletir. Saçlara sürüldüğünde rengini koyulaştırır, canlandırır, saçların dökülmesini önleyebilir. Cildi yeniler ve canlı bir görünüm kazandırır. Üzerlik tohumu yağının sürüldüğü yerlerdeki sinirler uyarılır. Sulu egzamaya iyi gelmekte, eklem ve romatizma ağrılarında, kireçlenmelerde faydalıdır. Migren ağrılarına da iyi gelir. Varislere iyi gelir. Yeşil nane ile birlikte nefes açıcı özelliği vardır. Cilt lekelerine ve mantara iyi gelir. Üzerlik yağını kullanırken gözünüze temas ettirmemelisiniz. Video içeriği bilgilendirme amaçlıdır. Tanı ve tedavi için mutlaka bir doktora görünmeniz tavsiye edilir. Herkese sağlıklı günler dileğiyle, hoşça kalın.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.